Merhaba arkadaşlar, Dungeon serimizin 8. bölümüne hoş geldiniz. Diyoruz ki acaba hard drop'u mu düştü? Yani bu yüzden premiumları aldık ve hem farm hem X videoları çekeceğiz. Dungeon serisini devam ettirmeye çalışacağız. Şimdilik XP daha fazla kasabilmek için dungeonlara fazla zaman ayırmamayı düşünüyoruz. <clears throat> Ama elimizden geldiğince gireceğiz. Yani farm attığımız yerlerin videosunu ve drop'unu sizlerle paylaşacağız. Sizlerin de merak ettiği mantıklı slotlar olursa yazmaktan çekinmeyin. Bütün slotları elimizden geldiğince kaç saat görmek istiyorsanız çekeceğiz. 24 saatinde fazlası olmaz tabii, bokunu çıkartmamak lazım. 8. bölümün seyri sizlerle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Merhaba arkadaşlar, yine hüsran, yine hüsran, yine hüsran. Bugün bir tane daha <clears throat> Battle Shield aldık. 5 tane skill book aldık. Skill book'ların tanesi 4M'den rahat gidiyor. Bu da 8M'ye satmıştık geçenki aldığımızı. Yani şu an 28M falan kazmış olduk. İtem alamadık. Umarım 70 level olduğumuzda sizlere unique itemleri sıralayacağız. Kendinize iyi bakın.